Messi, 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 Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Messi, Messi, şut ve gol. Messi, Messi, Messi. Ronaldo. Ronaldo, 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 Ronaldo. Top. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo mükemmel bir gol. Top ağlarda. Ronaldo. Hop. Şuraya. Ronaldo 2-1 Real Madrid Barcelona. 2008 Ronaldo, 2008 Messi. Barcelona Real Madrid. Ronaldo. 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 Messi. Messi topu aldı. Ronaldo vurdu. Ronaldo aldı. Ronaldo. Ronaldo vurdu direkt. Messi vurdu direkt. Ronaldo. Ronaldo vurdu ve mükemmel bir gol. Şimdi Messi. 3-1 Real Madrid Barcelona'yı yeniyor. Messi geliyor. Messi. Suarez'e geldi. Suarez'e pas. Messi, Suarez Messi. Messi 2-1, 3-2. Mükemmel bir gol. Ronaldo. Kale. Messi, Messi, Messi. At. Messi faul yaptı Ronaldo'ya. Ronaldo'ya Messi faul yaptı. Şimdi Ronaldo penaltısını kullanacak. Ronaldo. Hatta Suarez penaltı yaptı, pardon. Şimdi kaleye baktı. Ronaldo kaleye baktı. Ronaldo geliyor. Ronaldo. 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 Ronaldo mükemmel bir gol. 4-2. Ve Ronaldo. Messi. Messi vurdu. Messi elimin tersi, mükemmel bir gol. Şimdi Ronaldo. Benim adım Ronaldo. En sevdiğim Bilardo. Çakarım size bir gol alo. Alo. Ronaldo vurdu. Ronaldo vurdu. Direkt. Messi. Messi vurdu. Dışarı ve direkt. Şimdi Ronaldo. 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 Topa bakıyor. Ronaldo. Şimdi Ronaldo işte. Şimdi Ronaldo işte. Bak şimdi Ronaldo. Ronaldo kaleye bakıyor. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo.
Ronaldo şimdi, Ronaldo işte. Dur şimdi. Asıl şimdi 3 2 1 Ronaldo. Ronaldo mükemmel bir gol. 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 5-3. 5-3 veya ay Manchester United. Çok iyi. Şimdi Real Madrid önde. Ya Manchester United değil. Real Madrid. Ronaldo. Messi çalım manyağı yaptı. Ronaldo. Ronaldo. Messi top aldı. Messi çok güzel, mükemmel bir gol. Messi çalım atmaya çalışıyor Ronaldo. Ronaldo topu kaptı. Ronaldo. Ronaldo uzaklaşıyor. Messi'ye bir çalım. Ronaldo. Ronaldo. 7-4. 7-4 mükemmel bir gol. Maç bitti. Maç bitti. Ve Real Madrid Dünya Kupası dermişim. Tabii ki de Şampiyonlar Ligi. Kazandı. Messi ağlıyor. Messi, Messi. Messi ağlıyor. Ronaldo da suyu çekiyor arkasından. Çok iyi. İşte asıl Ronaldo burada ama. Puat. Messi de bu. Yanında böyle kalır Ronaldo'nun. Messi al bakayım. <laughs> Ağla.